Baktığımızda dünya dönme ekseninin eğik olması sonucunda neler oluşuyor? Güneş ışınlarının yıl boyunca dünya üzerine geliş açıları değişiyor. Evet. Mesela kuzey yarımküreye dik gelirken güney yarımküreye ne geliyor? Daha eğik geliyor. Gece gündüz süreleri yıl boyunca değişiyor. Yıl diyorsa o zaman eksenin eğik olması diyeceğim. Mevsimlerin oluşumu. Mevsimlerin oluşumunda ne etkili? Yine dönme ekseninin eğik olması. Aynı zamanda kuzey yarımküre ve güney yarımkürede farklı mevsimler yaşanıyor. Nedeni ne? Yine eksen eğikliği tam böyle bu şekilde olsaydı her yerde her zaman için belirli mevsimler yaşanacaktı. Eksenin eğik olmasıyla farklı mevsimler yaşanıyor. Şimdi birkaç tane sorumuz var. Onlara bakalım. Yukarıda güneş ışınlarının dünyaya ulaşılması gösterilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi güneş ışınları geliyor. İlk olarak bakıyorum. Nereye daha dik geliyor? Buraya daha dik geliyor. Kuzey yarımküreye daha dik geliyorsa burada ne derim o zaman? Yaz yaşanıyor. Güney yarımküreye baktığımda güneş ışınları daha eğik geliyor. O zaman burada kış yaşanacak. Kuzey yarımkürede yazın yaşandığı tarih 21 Haziran. Biz bunları yazdıktan sonra şimdi soruya bakalım. A şehrinde kış mevsimi, B şehrinde yaz mevsimi yaşanır diyor. Kesinlikle ne? Yanlış. A şehrindeki sıcaklık B şehrinden daha fazladır. Evet doğru, çünkü A şehrinde yaz yaşanıyor. B şehrine güneş ışınları daha dik gelmektedir diyor. B şehrine güneş ışınları daha eğik bir şekilde gelir. O zaman sadece doğru olan nedir? 2'dir. Diğer bir soruya bakalım. Aşağıdaki olaylar ve bu olayların sonuçları karşılıklı olarak verilmiştir. Verilen eşleştirmelerden hangisi veya hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım. 1. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle gece gündüz meydana geliyor. Ne demiş bu? Mevsimlerin oluşumunda etkilidir. Mevsimlerin oluşumunda hiçbir etkisi yoktur. O zaman bu yanlış. 2'ye bakıyoruz. Dünyanın ekseninin eğik olması. Dünyanın ekseninin eğik olması sonucunda ne olmuş? Sıcaklık farklarının oluşumunu sağlar. Evet, yıl içerisinde sıcaklık farklarının oluşmasını eksenin eğik olması sağlar. Doğrudur. Dünyanın güneş etrafında dönmesi. Bu da nedir yine? Mevsimlerin oluşumunda etkilidir. Bu da doğrudur. O zaman doğru olan seçeneğimiz ne olacak? 2 ve 3 olacaktır.